Merhabalar. Gündemdeki merak edilen konuları değerlendirdiğimiz ağız sağlığına dair programımıza hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Bahar Sezer.
Ben Profesör Doktor Pelin Güneri. Yine doğru bilgileri doğru ağızlardan almak ve sizlere aktarmak için buradayız, birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim davetiniz için.
<laughs> Bugünkü konuğumuz e, Protetik Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Mine Çömlekoğlu. Kendisinin çok değerli makaleleri ve bilimsel çalışmaları bulunuyor. Bizleri kırmadı. Merak edilen bir konuyu değerlendirmek için bizlerle birlikte. Konumuz lamine. <laughs>
Lamine deyince herkesin aklına başka şey geliyor biliyorsunuz ama diş hekimliğinde özellikle estetiğin ön planda olmasıyla giderek daha da çok önem kazanan bir konudan bahsedeceğiz.
Evet.
E, çok popüler bir tedavi yöntemi. İsterseniz hocam önce bir halkımızın bu konuda neler düşündüğüne bir göz atalım. Ondan sonra onların soruları üzerinden de bu konuyu beraber tartışalım.
Değerlendirelim.
Nedir?
Bilmiyorum.
Min, mine sanırım dişle ilgili bir şey fakat laminenin ne demek olduğunu bilmiyorum.
Herhangi bir fikrim yok bu konu hakkında.
Pek bilmiyorum ama diş hakkında herhalde bir şeyler.
Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum.
E, dişleri aşındıran bir şey olduğunu galiba biliyorum ama çok da bir bilgim yok. Önceden duymuştum ama.
Lamine bir plastik malzemesi benim bildiğim. İnşaatta kullanılır ama o kadar biliyorum.
E, lamine kaplama, dişin üstüne yapılan bir kaplama türü bir şey herhalde. E, şeyde dişleri küçültüp de üzerine protez yapıyorlar, kaplama o herhalde lamine.
E, lamine dişlerin e, aşındırılıp porselen kaplamayla kaplanmasıdır.
E, kimlere lamine yapılır peki?
Herhalde diş yaptıran, protez yaptıranlara mı yaptırılıyor? Onlara yaptırılıyordur herhalde. Dişle alakalı olduğu için diş yaptıranlara yapılıyordur.
Yani diş sağlığı bozuk olan insanlara yapılabilir yani. Her isteyen insana da yaptırılabilir aslında yani kaplama sonuçta, bilemiyorum, bu konuda bir fikrim yok.
Çocukların lamine yapılır mı?
Çocuklara lamine yani herhangi bir durumda düşerler, kırılır, bir şey olur, belki yaptırılabilir, bilemem. Çocuktur, yap, yapılıyordur. Hiçbir bilgim yok yavrum gerçekten.
Yapılmaz bence. Sağlıksız olabilir çocuklar için.
Evet. Cevapları beğendiniz mi hocam? <laughs>
Kısmen bilgi sahibi toplumumuz en azından e, bu yönde de sevindirici diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bazıları galiba laminin ne olduğuyla ilgili bilgisi var, yani ismini duymuş da nerede nasıl kullanılıyor, ne anlamı, hatta e, mobilya işinde
Evet. Yanlış. Evet. Onu bilin.
Evet, kelime anlamı olarak baktığımızda aslında lamine katman, tabaka.
kullanılıyor <laughs> galiba. Hocam bir tarif etseniz bize, rica
Evet.
Evet, evet.
etsek.
Lamina teknolojisi aslında genç arkadaşların da tabir ettiği üzere e, dişlerin ön bölgelerinin, daha doğrusu dudak ve yanağa bakan bölgelerinin bazen hiç aşındırmaksızın, bazen de çok hafif bir aşındırmayla e, tabaka olarak bir malzemeyle, yani e, bizde kompozit rezin diye tabir ettiğimiz e, ışınlı dolgu malzemesi ya da e, seramik malzemelerle ince bir tabaka şeklinde kaplanması.
Hı hı. Siz yaprakçık mı diyordunuz hocam?
Evet.
Biz bunlara ben e, yaprakçık diye tarif ediyorum hastalara yaparken. Yapay tırnak gibi düşünün. Dişlerinizin yüzeylerindeki lens gibi <laughs> olabilir.
Lens gibi veya
Evet.
Evet, ince tabakalar halinde dişler için koruyucu bir tedavi şekli. Hem de estetik sonuçları yüz güldürücü.
dişten çok az kaldırılıyor herhalde ya da hiç kaldırılmıyor dediniz.
Kesinlikle şu anda ultra ince lamina konseptine göre e, bazen hiç kaldırmadan diş yüzeyinden e, aşırı ince ve sağlam, aynı şekilde sağlam laminalar uygulamakta söz konusu.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Hocam peki bu lamine uygulamasının bildiğimiz kron uygulamalarına veya kaplama uygulamalarına göre avantajları neler? Niçin insanlar lamine yaptırmayı tercih etmeliler?
E, lamina teknolojisi temelde diş yüzeyini korumaya yönelik bir tedavi şekli olduğu için e, öncelikle koruyucu bir tedavi ve sonuçları da yüz güldürücü, hasta açısından ağrısız bir işlem, uzun vadeli kullanımı olan bir işlem. Ama kaplamada e, dişin e, dokusundan malzeme kaybı olduğu için e, yüksek miktarlarda hasta için daha rahatsız edici bir işlem olabilir. E, dişin korunması anlamında da daha e, fazla malzeme kaldırıldığı için zararlı olabilir.
Zararlı olabilir. Hocam bu lamine ile köprü yapılabiliyor mu?
Lamina teknolojisi aslında sadece e, dişlerin aralıklı olduğu, çapraşıklık gibi e, dişlerde şekil bozuklukları olduğu durumlarda ya da dişlerde ağır renklenmelerin e, estetik olmayan eski dolguların varlığında tercih ettiğimiz bir tedavi.
Hı hı. Diş yüzeyinin bozuk olduğu
Evet, diş yüzeyinin bozuk olduğu durumlarda, köprü gibi boşluk içeren e, durumlarda uygulanması söz konusu olmuyor.
uygulanmıyor. Hı?
Peki e, kullanılan malzemeler farklı olabilir dediniz. Bunların dayanıklılıklarıyla ilgili bir bilgimiz var mı? Yani bir kere lamine yaptırdığımız zaman ömrümüzün sonuna kadar onu kullanabilir miyiz? Veya nelere dikkat edilmesi lazım? Çünkü kaplama yaptırdığımız zaman biraz daha rahat oluyoruz. Kendi dişimiz gibi düşünüyoruz.
Aynen.
Ama bunlar da biraz daha özenli olmak lazım. Neye dikkat edilir? Biraz o konuda bilgilenebilir miyiz?
Şimdi bunlar için farklı malzemeler söz konusu. Eğer hekim kendisi uygulama yapacaksa ışınlı dolgu malzemesiyle klinikte bunu kendisi de uygulayabilir.
Hı hı.
Diş yüzeyine kendisi de işleyebilir.
Hı hı.
Ya da e, protetik anlamda e, diş yüzeyinin ölçüsü ya dijital ortama ya hekimin e, ölçü maddesiyle aktarmasıyla laboratuvarda üretilip ağızda yapıştırılma şeklinde seramik yaprakçıklar şeklinde olabilir.
E, ikisinin de dayanıklılığı diş yüzeyine kaynaşma sistemine üzerine kurulduğu için aslında uzun vadede dayanıklılıkları aynı. Fakat e, dolgu malzemesiyle yapılanların zaman içinde renklenme, kırılma, şekil bozuklukları gibi sorunları olabiliyor.
Hı hı, hı hı.
E, kişilerin kullanımına bağlı olarak biz hastalara genelde aşırı sert, e, kabuklu gıdalardan kaçınmalarını e, tavsiye ediyoruz. Ama hastalar tabii alışkanlıkları gereği buna uymuyor çoğu zaman. E, şu ana kadar da çok yıkıcı sonuçları olan çok sayıda başvuran hastalarımız olmadı.
Hı hı.
Hastalar yani koşulları zorlasalar da sanırım e, uzun süre ağızda kalıyor. Ömürlük e, diye yapıyoruz,
Diye düşünebiliriz diyorsunuz.
Evet.
düşünebiliriz. E, hastanın e, kullanımıyla da e, ömrü artar.
Ömrü artıyor ya da azalıyor.
Bakımıyla da. Evet.
Şey, e, lamine dediğimiz zaman e, bir, çok az bir malzeme kaldırılıyor diş yüzeyinden dedik. Değil mi?
Evet.
Mine tabakasının dokusundan veya hiç kaldırılmıyor dedik.
Dokusu. Evet.
Her iki yöntemle de, yani bu e, muayenehanede dolgularla veya kliniğimizde dolgularla yapılan işlemde veya laboratuvara gönderilen işlemde de aynı şekilde mi malzeme kaldırılıyor ya hiç kaldırılmıyor?
Evet, asıl hedef dişin daha beyaz olması ya da şekil bozukluklarının bir örnek şekli gelecek şekilde gülüş tasarımı diye son zamanlarda çok
Hı hı.
Hı hı, duyuyoruz
popüler bir
Hı hı.
değil mi?
kavram var. Bu şekilde kişiye e, tasarlanmış bir gülüş kazandırmaksa e, ihtiyacı olan bölgeleri ihtiyacı olduğu kadar uzaklaştırarak e, daha da çok korumuş oluyoruz dişlerin bölgelerini.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ölçüye aktarılan bu kısım olduğu için hekim de klinikte yapsa, laboratuvara da göndersek arasında bir fark olmuyor.
Bazen hiç böyle dişten kaldırılmadan e, beyaz dolgu maddesiyle çalışmalar da yapılıyor değil mi hocam?
Evet. Bazı, evet, kesinlikle uygulanabilir. Dişlerin bazen geride olduğu durumda, hasta daha fazla dudak dolgunluğu istediği durumda hiç diş yüzeyinden aşındırma bile gerekmeksizin e, bu yaprakçıklar hazırlanarak olması istenilen e, formda ve e, yapıda e, dişlerin üzerine bağlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Wow.
Aslında bir heykeltıraşlık gibi değil mi hocam?
Aynen sanat.
Evet.
Şimdi onu düşündüm. Yani biz bunun ne kadar zor ve titiz çalışma gerektiren bir iş olduğunu biliyoruz ama halkın daha rahat anlayabilmesi için gerçekten ciddi bir estetik anlayışınız lazım ve bir heykeltıraş gibi.
Evet. Evet, evet. Aynen. Evet, heykeltıraş gibi onu
Evet.
Evet,
işleyeceğiz.
Evet.
son derece özel. Peki hocam kimlere yapmak sakıncalıdır? Herkes yaptırabilir mi?
Ee, aslında sakıncalı olduğu kişiler var. Şöyle kötü alışkanlıkları, diş sıkma, gıcırdatma gibi alışkanlıkları olan kişilere yapılmaması gerekiyor. Çünkü kendi diş minesini bile kıran bir kişiden bahsediyoruz. Yapacağımız restorasyonda kırma riski var.
Kırabilir diyorsunuz.
Kırılabilir.
O yüzden genelde o kişilerde uygulamıyoruz.
Peki yaş aralığı var mı hocam? Bir e, halkımıza sorduğumuz sorularda vardı çocuklara yapılabilir mi diye. E, diyelim ki çocuk düştü, gerçekten kırdı veyahut ortodontik tedavi ihtiyacı var ama ailesinin maddi durumu çok izin vermiyor. Sadece ön bölgede çapraşıklık olan yere Böyle bir tedavi düşünseler nasıl cevap veririz?
Çocuğun durumuna, yaş grubuna, algısına göre lamine olarak değil ama hekimin direkt dolgu şeklinde yüzeye uygulayacağı şekilde çocuğu da mutlu edecek, sosyalleşmesine kazandıracak şekilde lamine olmasa bile dolguyla bir yüzey düzeltmesi yapılabilir ama bu hekim kontrolünde olmalı.
Hı hı.
Çünkü çocuk büyüme gelişim çağında olduğu için yetişkinlere uygulanan şekilde bir uygulama yapılması söz konusu olamaz.
Çünkü çocuk dişlerinin de özellikleri erişkin
Evet, mine dokusu
Evet, evet, evet.
dişlerinden farklı olduğu için tabii, değil mi?
çok dirençli olmadığı için yetişkin kadar.
Kullandığınız materyaller ona göre değişiyor tabii.
Evet, ona göre de zarar vermemesi gerekiyor.
Aha.
Bu uygulamayı yapabilmek için mine dokusunun olması gerekiyor değil mi hocam?
Evet.
Yoksa olmadığı durumlarda da yapıyor musunuz? Mesela bir sürü sendrom hastası var, e,
Evet.
Amelogenesis imperfecta
amelogenezis.
Evet.
hastaları gibi.
Onlarda da yapılabiliyor mu?
Temel hedef dişin bütünlüğünü korumak olduğu için bizim asıl e, tutunmanın en e, güzel olduğu bölge diş minesinin olması tercihimiz tabii ki. En iyi oraya tutunuyor çünkü.
Hı hı.
Ama olmadığı durumlarda da yapıştırıcı sistemlerindeki gelişmeler doğrultusunda minenin aşındığı durumlardaki alt tabakalarını dişin e, tutunabilen teknolojilerimiz de var. Gerekli durumlarda bunları da uygulayabiliyoruz.
Çok güzel bir şey o zaman, harika. Bir de şeyi soralım hocam. Bu e, malzeme, uyguladığınız malzeme dişle bütünleşiyor galiba değil mi? Daha önce konuşmuştuk.
Evet. Evet, evet. Ee, aslında e, tamamen e, yüzey olarak küçük bir tabaka uyguluyoruz ama dişle kaynaşabilen bir yapıştırma teknolojisi ve yapıştırıcı e, kullandığımız için dişle bütünleşiyor, e, dişle bir hareket e, eder vaziyete geliyor. Dolayısıyla bu kadar zayıf yaprakçıklar nasıl oluyor da ağzı dayanıyor dersek bu yapışma teknolojisinin dişle kaynaşması e, temeline
Evet.
Aslında bir Japon yapıştırıcısı
dayanıyor.
Aynen.
Gibi, gibi.
yapıştırma gibi bir kimyasal bağ sağlıyorsunuz
Evet. Bütünleşiyor. Aynen.
Kimyasal bağlantı sağlıyor.
dişle e, protez
Aynen.
Evet.
arasında.
İmplant gibi hocam.
Evet, tamamen oraya ait oluyor.
Aynen.
Entegre olup birlikte hareket
Evet. Entegre oluyor. Evet.
Peki kırıldığında çıkartmak kolay mı hocam?
edebiliyorlar.
Çok uzun mu sürer? E, hasta açısından bir sıkıntılı bir durum mudur? Diyelim ki kırıldı.
Kırıldığında küçük oranda bir kırıksa ağız içinde tamiri de söz konusu olabilir.
Hı hı.
Büyük çaplı bir kırıksa hekimin dikkatlice onu klinik ortamda uzaklaştırması sonucunda yeniden bir ölçüyle tekrar etmesi söz konusu olabilir. Ee, bazen e, lazer uygulamalarıyla diş yüzeyinden çok kısa sürede uzaklaştırılma e, modunu kullanarak lazerin o şekilde de diş yüzeyinden
Bizim
Çalışabiliyorsun.
uzaklaştırılabiliyor.
fakültemizde var galiba böyle uygulama değil mi?
Evet, erbiyum yak lazerle e, bunu yapabiliyorlar.
Evet. Evet.
Harika. E, hocam şimdi e, birkaç şey soruyorum hasta açısından. Hastalar bir an evvel bu yapılsın ister. Mesela estetikle ilgili özellikle evet. Beyazlatmada da öyledir. Kapıdan girsin ama çıkarken beyazlaşsın. Peki burada lamine uygulamasında girdiği andan itibaren çıkıncaya kadar ne kadar bir süre geçer diyelim bir diş için? Yani Böyle birkaç hafta beklemesi gerekir mi? Ölçü al git gel veyahut e, biz bunu bir, birkaç saat içinde birkaç dişi yapabilir miyiz? Nasıl e, bir süreç bu?
Şimdi gelinen noktada dijital teknolojilerle bu kısmen mümkün. Eğer bir veya iki üyeli hastanın gün kısıtlamasına göre yapma olanağımız varsa klinik tipi ya da laboratuvar tipi dijital ketkem cihazları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hem ağız içi tarayıcıları var. Ağızdan ölçüyü bu şekilde tarama yöntemiyle elde edip bilgisayar ortamına aktarıp istenen tasarımı bilgisayar ortamında hazırlayıp üretimini de aynı anda ya muayenede ya laboratuvarda hizmet alımı şeklinde yaptırıp
Hı hı.
Hasta da hem görmüş oluyor değil mi bu hazır?
getirtebiliyoruz saatler içinde. Hasta bunun görselini de tamamlanmış halinde bir fikir sahibi oluyor.
Evet. Evet.
Ee, ve hekimin kontrolünde de olabiliyor. Laboratuvardan da gelip yapıştırılabiliyor.
Ne kadar sürüyor?
Birkaç saat içinde olabilir.
Birkaç.
Ama çok üye olursa e, bir iki seansa
Süreç ona göre de
Diş
yaymakta
fark edebilir.
sayısı arttıkça süre artıyor.
fayda var. Çünkü yapıştırma işlemi e, hassas e, olduğu için çok aceleye getirmemekte fayda var.
Peki bu lamineyi her bölgeye uygulayabiliyor muyuz? Mesela anterior, ön bölgeden bahsettik. Anterior uygulanıyor. Arka tarafa da posterior bölgeye de uygulanabiliyor mu?
O uygulamaların aslında laminadan e, mantığı aynı. Diş yüzeyinden az madde kaldırarak e, üzerine tamamlayıcı, eksik dokuyu tamamlayıcı bir teknik. Ama onların artık lamina değil, onlay, overlay tarzı uygulamalar diyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Lamina dediğimiz e, tabaka uygulaması sadece e, köpek dişlerinin arasını kapsayan e, kesici dişlerin olduğu
Hı hı.
Güldüğümüz zaman görünen bölge gibi
bölgede. Evet, güldüğümüz zaman
Görünen, evet.
diye.
görünen bölgede. Arka bölgelerde kuvvet aşırı olduğu için e, o bölgelerde çiğneme e, yükü aldığı için o bölgelerde lamina uygulaması pek tercih etmiyoruz ama yine en az e, hasar veren minimal invaziv dediğimiz yaklaşımlarla arka bölgelerde e, çiğneyici yüzeylere kapak tarzında tam kaplamaya yapmaya gerekmeksizin overlay tarzı uygulamalarımız da var.
Hı hı. Yapılmıyor, yoksa sağlıklı olmuyor. Hı hı. Hı hı. Uygulayabiliyor.
Aslında burada e, mümkün olduğu kadar dişin kendi dokusunu korumaya yönelik.
Hı hı.
Evet, asıl hedefimiz bu.
Doğal durumu olabildiğince kollayarak
Evet, koruma.
Evet.
hastaya yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Estetik açıdan daha uygun bir konuma geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Peki bu arada diş etlerinin durumunu merak ediyorum.
Hı hı.
Yani biz e, eğer hastanın özellikle ağız bakımı ile ilgili sorunları varsa protez yapacağımız zaman hastayı uyarıyoruz.
Çok güzel.
Diyoruz ki protez yapımı sonrasında diş etlerinizde daha çok dikkat etmeniz
Hı hı.
Evet.
lazım. Peki bu lamine uygulamaları sırasında da böyle bir şey gerekli mi, yoksa daha avantajlı olduğu için biraz hastayı daha rahatlatan bir yöntem mi?
Lamine uygulamaları köprü uygulamaları gibi boşluk tamamlamaya yönelik olmadığı için dişin bireysel dokusu da korunduğu için ip kullanımını, fırçalama alışkanlığını hastanın zaten iyi edinmiş olmasını bekliyoruz. Aynı şekilde sürdürebilir. Ee, özel bir önlem olarak e, düzgün fırçalama ve ip yapması yeterli gelecektir. E, o yüzden e, diş eti problemleri çok yaşamayız hasta iyi baktığı zaman. Kendi dişinin bir uzantısı gibi e, algılar ve e, çok iyi uyum sağlar. Çünkü diş etine müdahale etmemiz söz konusu da olmadığı için Protezin diş etini rahatsız etmesi gibi bir durumda olmuyor.
Hı hı.
Hı. Hastanın düzenli bakımı yeterli gelir.
Aslında bu açıdan bakıldığında e, kron, normal kron yapımına bir e, avantajlı bir alternatif gibi görünüyor tabii, değil mi?
Çok daha avantaj. Kronda bazen e, dişleri, diş etine yakın e, bir bölgede çalışmak gerektiğinden o bölgede gıda sıkışmaması için daha e, önlemci yaklaşmak gerekebilir.
Detaylı bakmak gerekiyor. Zaten hastaların altı ayda bir ya da bir yılda bir en azından diş
Aynen.
Mutlaka.
hekimine gitmesini istiyoruz. Biz de demek ki bu kontroller onlar için sadece kafi olacak.
Evet. Yeterli. Peki hocam, e, dişi bu yöntemle büyütmek, irileştirmek mümkün mü? Öneriyor musunuz?
Mümkün, bazı hastalarda e, orantılayarak dişlerin komşu ilişkilerine de bakarak orantılayarak bunları yapmak mümkün. Biraz daha uzun, biraz daha geniş, biraz daha e, bazen kısa, e, birbiri arasında boy farkı varsa kullanımına göre hastanın. E, hastanın istekleri de göz önünde bulundurarak ve yüzüne de uygun e, şekilde getirmeye çalışarak, bunun için dijital programlar da mevcut, gülüş tasarım programları var. Bunlardan da faydalanabiliriz ya da e, laboratuvarda bir model çalışması üzerinde e, bunları planlayıp hastaya gösterip e, olası onayını
Onay alıyorsunuz yani, değil mi?
Evet.
aldıktan sonra e, birebir tutmayacaktır sonucu ama hani boş vaatte bulunmamak adına ama kabaca bir fikri olmasını sağlayabiliriz hastaların.
Mesela ben lamine yaptırmak istiyorum ama nasıl olacak bende, kötü mü duracak? Onu nasıl anlayabiliriz? Ve dijital ortamımızda yok bizim.
E, klinikte çok basit olarak elimizde herhangi bir renkte bir e, dolgu malzememiz, ışınlı dolgu malzememiz hepimizin vardır.
Hı hı.
E, hekimler olarak biz hastaya üç aşağı beş yukarı e, küçük bir e, çalışma, görsel çalışma yapıp dişlerin üzerine tabakaları yerleştirip üç aşağı beş yukarı görüntüsü buna yakın olabilecektir şeklinde hastaya fikir veriyoruz ve çoğu zaman hastaların yüzü çok gülüyor.
Diye.
Çünkü zaten e, rahatsız olduğu için görüntüsünden en ufak bir müdahale, iyileşme
En ufak bir iyileşme memnun ediyor tabii,
Evet, memnun
bile, bir
değil mi?
ediyor.
boşluğun kapanması, bir yüzeydeki renkleşmenin gitmesi e, hastayı memnun ediyor.
O zaman onay almak da çok kolay veya sizler açısından da biz size göstermiştik bu şekilde olacağını diyerek koruma altına almak da kolay.
Evet. Evet, yani fikir sahibi oluyor. Yani görüntüsüne yadırgamayacağını hissettiğinde e, kolaylıkla tedavi isteyebiliyor hasta.
Evet. Hı hı.
Hocam bu estetikte çok önemli konulardan bir tanesi de ışığın yansıması ve şeffaflık. Şimdi bazen e, çok istekli hastalarda görüyoruz. Bize özellikle bembeyaz olsun, işte şöyle olsun.
Hı hı.
Fakat bu hastalar bu ısrarlarına e, karşılık bulabilip de yaptırdıklarında bazen gerçekten fayans gibi aynı boyda bembeyaz parlak dişlerle geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar doğal diş maden bizim hedefimiz. Bu ışın geçirgenliği vesaire bu gibi özellikleri var mı? Bu açıdan, estetik açıdan laminenin avantajlarından biraz bahsedebiliriz.
Hı hı.
Şu an lamine bu açıdan en avantajlı malzeme grubu ve teknoloji olarak, teknik olarak en iyi malzeme kullanımını gerektiren bir teknik.
Hı hı.
Dolayısıyla çeşitliliğimiz çok fazla var. Hem kompozit dediğimiz bu daha Esnek ve yumuşak olan e, renklenebiliyor ama e, şu anda gelinen dijital teknolojide kullanılan e, blok diye tabir ettiğimiz kazıma
Hı hı.
Hı hı.
yöntemi için kullandığımız e, bloklar bunun için çok e, iyi geliştirilmiş durumda.
Hı hı.
İçine e, bu e, optik özellikleri geliştirici partiküller ekleniyor,
Hmm, çok
Hı hı.
parçacıklar içeriyor.
Işığın yansımasını
güzel.
Işığın yansımasını
Evet,
artıran ya da
artırıyor,
harika.
doğallaştıran.
floresan etkisini, translüsensi etkisini artırıcı ve en iyi cam seramiklerde elde edebiliyoruz biz bunu şu anda.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Ve cam seramiklerde de bunu çok iyi sağlayabiliyoruz.
Harika.
Şeffaflıktan kamuflaj yapmamız gereken derecesine kadar e, renk skalamız, malzeme skalamız oldukça geniş.
Hem doğallık. Hı hı.
Biz buna optimize bloklar diyoruz.
Geniş.
Her türlü özelliği en optimal şekilde getirilmiş, gözeneksiz sıkıştırılmış e, yapılar bunlar ve bunları kullandığımız zaman e, çok iyi sonuçlar elde ediyoruz.
Hı hı.
Hem optik hem dayanıklılık açısından.
Çok güzel, çok güzel. Mesela bir hasta lamine yaptırdı. Ee, kaç yıl onu kullanacak ağzında?
E, Biz hastaya e, ömür boyu kullanmak üzere hekim olarak e, teslim ediyoruz protezleri ama bir şanssızlık eseri hasta kaza geçirebilir, düşebilir veya ağzı malzeme yorgunluğu olabilir veya kişisel kullanım farkı veya o an fark edilmeyen malzemedeki e, bozukluktan, gözle görülemeyecek bir bozukluktan kaynaklı bir şekilde şanssızlık yaşadığında e, müdahalesi kolay, yeniden yapılmasına kadar süreç
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamir ediliyor demiştiniz değil mi?
olan bile tamir ya da yapılması kolay.
Evet, tamir. Peki ömür boyu yani.
Dolayısıyla ömür boyu hedefliyoruz, evet.
Öyle mi? Çok güzel. Peki pahalı bir işlem mi bu?
Evet, onu soracağım ben.
E, aslında malzeme e, fiyat performansına bakacak olursak biraz pahalı kalabiliyor ama şöyle, ömür boyumuzu düşündüğümüzde
Ömür boyunu düşündüğümüz <laughs> zaman, değil mi?
Evet, evet. İmplant gibi yani.
Aynen.
yapıştırıcısı özel, malzemesi e, özel üretilmiş, özel teknolojiler üretilmiş olduğu için fiyat farkı e, olabiliyor.
Evet.
Peki hocam her, her diş hekimi bunu yapabilir mi? Yoksa bu özel uzmanlık gerektiren bir dal mıdır?
E, her diş hekimi eğitimini alırsa ancak yapabilir diyelim.
Hı hı.
E, çünkü ser, standart diş hekimliği eğitiminde bu e, öğretilen bir tedavi şekli ama rutinde uygulanması için uzmanlık e,
Hı hı.
Hı hı.
alanına girdiğini düşünüyoruz. O yüzden e, mutlaka ya e, uzmanlık ya da kurslarla kendisini geliştirmesi beklenebilir.
Sertifikalı olması bekleniyor.
Evet, sertifikaları
Sertifika alması gerek.
Tabii malzemeler geliştikçe
alması gerekir.
Evet.
teknolojinin ilerlemesine bağlı olarak tabii burada kullanılan malzeme
Evet.
Tabii.
değişecek demektir. Uygulamalar da buna göre değişecek.
Sürekli eğitim alması gerekiyor
Evet.
Evet, yani belki de devam tekrar etmesi
hekimin. Aynen.
Evet.
gerekiyor bu eğitimi.
Teknoloji de hızlı değişiyor çünkü.
Evet. Evet.
Bence çok e, pratik, çok da e, hasta dostu bir tedavi yöntemi.
Harika.
Evet.
Hiç yapay olduğu da belli değil.
Korkusuzca hekim ve hasta açısından
Peki e, bazı mesela implant için konuştuğumuz zaman bazı sistemik hastalıkları olan kişilerde implantın yapılmasından önce hekim biraz tedirgin olabiliyor.
E, lamine için böyle bir şey gerek. Mesela diyabet hastası veya kanser tedavisi görmüş, baş boyun radyoterapisi geçirmiş bir hasta olduğunu varsayalım.
Hı hı.
Bu hastalarda ileride bu defekt meydana geldiğinde lamine yaptırmak isteseler yapabiliyor muyuz?
Yapabiliriz hocam. Çünkü e, hastanın hiçbir e, zarar göreceği bir durum yok. E, kanama yaratmıyoruz.
Kanama yaratmıyorsunuz.
Tamamen e, dişin yüzeyinde çalışma yapıyoruz. E, diş etiyle ilgili bir müdahalemiz olmuyor. E, dolayısıyla hastanın sağlık durumunu etkilemediği sürece diş dokusuyla ilgili bağlanma sorunu yaratacak bir sorun yoksa bizde büyük dolgular e, gibi e, o zaman rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu tür e, sistemik rahatsızlıklar engel teşkil etmiyor bu hastalarda. Sadece dediğim gibi diş sıkma, gıcırdatma alışkanlığı olan kişiler e, veya kas kontrolünü kaybetmiş sistemik rahatsızlığı olabilir gibi.
Miyasteniyalar, M S'ler falan.
Evet, evet.
Belki onlarda bir dezavantaj olabilir. E, kontrolsüz kuvvetler sonucunda kırma riski olabileceğinden dolayı.
Hı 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 hı.
Peki bazı hastalarda hocam periodontal problem oluyor. Yani diş eti hasta oluyor ve diş etleri e, kaybı oluyor. Doku, kemik doku kaybı da oluyor. Lamine ile bunları düzeltebiliyor muyuz? Aralıklar oluyor dişler arasında.
Maalesef laminanın görevi orada bitiyor. O, çünkü lamina bizim mine sement sınırı dediğimiz minenin diş etiyle birleşme
Hı hı.
Hı hı.
noktasındaki hattın ötesine e, geçmemesi gerekiyor.
Geç.
E, zaten e, tedavi şekli olarak da e, dokuya tutunması açısından da yapılamaz e, ve dişin e, konturları açısından da buna izin vermeyecektir.
Köke tutunamıyor yani.
Köke tutunamayacağı için kök yüzeyine kadar olan bölge e, kök yüzeyine dahil olduğu zaman e, sorun diş etiyle ilgili olduğu zaman o zaman diş eti cerrahisi veya e, o tür bir e, diş eti tedavisine
Sadece kökün altındaki bölüme. Hı hı.
Başka bir protez
yönelik yöntemlere
Başka bir şekilde yöntem.
yöntemi.
başvurmak gerekiyor. Kombine tedavi.
Bu daha çok estetik anladığım kadarıyla hocam, değil mi?
Evet.
Fonksiyonla ilgili bir düzenleme de gerektiği zaman biraz daha farklı bir tedavi
Evet.
Biraz daha evet,
yöntemine belki
Evet.
orada dikkatli
Evet.
düşünmekte fayda var.
bir şekilde e, hekimin kontrolüne kalmış bir durumu.
Evet.
Hekimin çok iyi değerlendirmesi ağız içindeki e, durumu ve ona göre karar vermesi ve e, takip etmesinde fayda var.
Evet. O zaman çok avantajlı bir yöntem değil mi bu hocam?
Evet.
Küçücük bir dolgu var diyelim hastanın e, dişinde, öndeki bir dişinde.
Renkleniyor onlar.
Renkleniyor. Hasta formundan memnun ama bunun e, bir şekilde düzeltilmesini istiyor.
Daha kalıcı.
Eskiden, eski dönemlerde o diş kesiliyordu herhalde ve kron yapılıyordu.
Tabii tabii. Kesinlikle bu kadar e, rahatsız edici işlemler.
Değil mi? Şimdi hiçbir şey yapmadan lens gibi renk.
Evet, hatta anesteziye bile gerek olmuyor. Dişin e,
Ha, harika.
Aa, çok çok güzel.
üst tabakasında, mine tabakasında çalıştığımız için çoğu zaman hiç anestezisiz, hiç hastaya konforsuzluk sunan bir e, aşaması olmuyor.
Hı hı.
Sadece yapıştırma aşamasında hekimin çok dikkatli çalışması gerekiyor.
Çünkü çok ince bir kalınlık olacak değil mi?
Ağzı çok ince bir kalınlık, çok
Evet, evet.
Evet, evet.
hassas çalışma, malzeme çeşitliliği ve uygulama basamakları çok hassas olması gerekiyor.
Malze- malzemeniz de çok ince çünkü.
Bir orada bir e, hasta birazcık e, zaman geçirebilir koltukta ama o da Tolere edilebilir bir dilim.
Evet.
Hayır, sonuçları düşünürsek bence
Tabii çok çok
Evet,
harika.
mükemmel.
kesinlikle.
Evet.
Hocam estetik için mesela biz beyazlatma tedavilerini konuşmuştuk. Ondan sonra belli bir süre renklendirici gıda almasın hasta diye öneriler var.
Hı hı.
Kahve, çay içmesin işte falan gibi. Peki bu lamine uygulamasından sonra böyle renklenmesini kolaylaştırmaktan kaçınmak üzere böyle bir öneri oluyor mu yoksa hiç etkilenmiyor mu?
E, kompozit olanlar zaman içinde renklenebilir.
Hı hı. Hı hı.
Onların da yüzey cilasının ve bitirilmesi şeklinin e, dayanıklı malzemelerle olması geciktirecektir bunu ama zaman içinde uğrayabilir.
Hı hı.
E, ama seramik olanlarda böyle bir risk söz konusu e, olmuyor. Uzun yıllar en azından e, kendi dişlerinde renklenme olabilir ama e, malzemede renklenme söz konusu olmuyor seramik olanlarda.
Bu da büyük bir avantaj değil mi?
Çok büyük avantaj tabii.
Evet.
Çünkü dolgu yaptığımız zaman bir süre sonra dolgu materyalindeki renklenme e, kapasitesiyle dişteki arasındaki farktan dolayı sınırlar da iyice
Hı hı. Evet.
Evet.
belirginleşiyor dolgular.
Özellikle çay kahve tüketen bir toplum olduğumuz için mutlaka
Evet, evet. Çok
Hepimiz öyle.
etkileniyor.
evet.
Sigara bir de
Her malzeme etkileniyor.
Doğru.
hocam değil mi?
Evet, sigara
Doğru.
Kola, sigara onlar.
tabii kesinlikle.
Ama lamine yaptırdığımız zaman estetik olarak en üst seviyede bir tedaviyi almış oluyoruz.
Hiç öyle bir şey yok. Tedavi yöntemini almış. Evet,
Rutin diş
Hocam çok
çok güzel bir şey.
fırçalamaları bu şekilde.
harika bu. Her yerde yapılıyor mu hocam? Yani her hastanede veya her klinikte yapılabilir mi?
Şu an her klinikte yapılabilir.
Büyük yerlerde mi?
Hekimin buna gönül vermiş olması, düzgün yapmak için de gerekli koşulları sağlamış olması yeterlidir.
Hı hı.
Kendisini de bu düzeyde yeterli halde yetiştirmiş olması beklenir.
Devlet karşılıyor mu peki hocam bunu? Hastaların çoğunun sorduğu şey o.
Devlet
Yani bu bir e, daha lüks bir tedaviye girdiği için S G K'dan bir sıkıntı olabilir mi?
Karşılamıyor olabilir.
sağlık uygulama tebliğinde e, ileri protez uygulamaları aşamasında bunlar var. Fakat hasta bir miktar fark yaratıyor, ödüyor bunun için.
Hı hı, hı.
Devletin e, kısmen karşılaması söz konusu.
Katkısı bir yere kadar diyorsunuz
Evet, hasta
Tabii.
ama bir kere.
farkını ödemek durumunda kalıyor.
Yine de böyle harika bir tedavi için bence
Tabii, hayır, bence değer.
Tabii.
herkes gönüllü oluyordur yani.
Yani devlet kuruluşlarında tabii ki özel kuruluşlara göre bir miktar daha ekonomik olabiliyor bu tür tedaviler.
Tabii. Evet. Peki e, direkt dediğiniz bu yapıştırıcıyla diş bağlanabiliyor. Malzemenin kalitesi de bunda önem taşıyor mu? Yoksa bütün malzemelerle, şimdiki yani gündemde olan malzemelerle böyle bir avantaj sağlayabiliyor muyuz?
Önemli. Hı hı. Ee, aslında malzemeyi doğru kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Dişte kaynaştırma yöntemlerinin işlem basamakları doğru uygulanırsa
Hı hı. Çok güzel bir şey çünkü dişle
Tabii harika.
hepsi iyi çalışır.
kaynaşması çok çok. Evet.
Çünkü sistemi birbirine kaynaştıracak işlem basamaklarının çok hassas yürütülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir diş yüzeyinde hazırlık yapılması gerekiyor. Bir de malzeme yüzeyinde hazırlık yapılması gerekiyor ve sonra bunların ikisinin de birleştirilmesi için dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu malzemeler yeterli şu anda hepsi için.
Herkes yaptığında kaynaşmayabilir yani, onu mu anlıyoruz? Veya her malzemeyle.
Dikkatli yapmak gerekir.
<laughs> Evet.
Biraz sabırlı olmak gerekiyor. İşlem basamakları uzun olduğu için bazen hekimler es geçebiliyor ama E, o
Sabırlı ve dikkatli.
Her basamak bir anlamı var tabii.
zaman erken dönemde başarısızlık e, beklenebilir.
Aynen. Evet, evet, evet.
Harika bir sohbet oldu yine hocam.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Ben teşekkür ederim davet
E, zaman
Evet.
ettiğiniz için.
ayırdığınız için e,
Ben teşekkür ederim.
Çok çok güzel.
halkımızı bu kadar güncel bir konuda bilgilendirdik. Estetik anlamda e, bir çare arayışı içinde olan kişilere de bence çok büyük
Evet. Hem estetik hem de hiçbir zararı yok
Umarım faydası olmuştur.
faydası olacak.
hastaya. Çok fazla bir doku kaybı yok, yan
Yan etkisi yok.
Evet.
etkisi yok ve istediği görünümde, istediği renkte dişleri olabiliyor.
Yüz güldürücü. Riski yok.
Evet, evet. Ve herkese uygulanabilen bir
Evet. Evet.
Evet.
tedavi.
Bir de bir şey soracağım. Bu beyazlatma da yapılıyor mu bu lamine yaparken? Bazı hastalar bundan bahsediyor ama.
Bazen çok koyu diş renkleri varsa e, arka bölgelere de e, renk farkı olmaması açısından ön bölge
Hı hı.
Hı hı hı.
uygulamalarımızda bir beyazlatma sonrasında e, gelinen e, renkle e, daha sonrasında lamine yapmak söz konusu olabiliyor.
Uyum sağlamak için
Çok
Uyum sağlamak için,
diyorsunuz yani.
güzel, çok harika bir şey.
evet.
Harika.
Ciddi bir fark olmasın diye.
İstediği renkte, istediği formda dişler elde ediyor. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim bu
Hocam
Ağzınıza
nazik
ağzınıza sağlık,
sağlık.
davetiniz için.
hakikaten geldiğiniz için
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Harikaydı.
çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Gelecek hafta tekrar birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.
Evet.